İyi pazarlar, iyi pazarlar sevgili izleyiciler. Fox ekranlarında Kadının Eseri ile bu pazarda karşınızdayız. Bugün e, stüdyomda şenlik var. Bir efendim güzellik kraliçesi ve bir şampiyonu ağırlayacağım bugün. Sevgili Çağla Şikel, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Sen diye hitap etmemde bir sakınca yoksa çok teşekkür ederim.
Tabii ki.
Efendim bir de şampiyon var stüdyomuzda. Sevgili Burcu Burkut Erenkul, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Efendim ben bugünkü yayına gelirken, hatta gelmeden bir gün önce spora başladım. <laughs> Çünkü e, stüdyoda o kadar fit, o kadar bu işe gönül vermiş insanlar var ki bir kere şimdi hemen söylemek istiyorum. Çağla Şikel şöyle bir şey söylemiş. Spor yapmayı çok seviyorum. Spora aşığım. Spor yapacağım zaman çok heyecanlanıyorum. Sabah spor yapacaksam heyecandan uyuyamıyorum.
Yani evet, bunu yaşadığım oluyor gerçekten. Yani ama bu tabii bir farklı bir zaman diliminde gerçekleşen bir şey. Yani bu hayatımın her döneminde böyle değildi. Kendi içinde böyle level atlamak gibi ya da konsantrasyonunun ne bileyim daha güçlü olduğunu, daha spor odaklı bir hayat yaşamayı seçtiğinde olan bir şey. Çünkü neden heyecanlanıyorum ya da çünkü neden mesela aşığım diyebiliyorum. Çünkü kendimi iyi hissettiğim bir ortam olduğunu biliyorum. Ya da yaptıktan sonra kendi gücümü toparlayabileceğim, konsantrasyonumu toparlayabileceğim, daha verimli bir Çağla ortaya çıkacağını düşündüğüm için spor yapmanın bana bedensel dışında ruhsal ve mental olarak da bana çok iyi geldiğini düşündüğüm için bu cümleleri kuruyorum. E yani o dönemde hayatımda aşk yok, yoksa <laughs> bunu çok daha rahat kurabiliyorum yani aslında. Bir şeyleri yerine koyabiliyorsun sporu aslında. Çok güzel hem e, boşluk doldurabiliyorsun hayatında. Üf, ne yapacağım ki şimdi demiyorsun. Hem e, fiziğine çok iyi bakıyorsun, çok daha güçlü oluyorsun. Hem de az önce söylediğim gibi benim ruhuma da çok iyi gelen bir şey.
Ciddi bir hayat disiplini de veriyor galiba, değil mi insana? Allah'ım benim galiba o spor genim eksik olabilir mi? Yani şöyle bir şey de duydum. Mesela size yatıya gelenleri de sabah yedide kaldırıp spor yaptırdığınla ilgili bir şey duydum. O doğru mu?
Ben hiç zorlama yapmam. Yani ben e, öyle bir şey insan...
Özendirmeye çalışıyorsun o zaman.
Hayır, özendirmeye de çalışmıyorum. Ben kalkıp yapıyorum, onlar bana gıcık oluyorlar.
Ha, isteyen gelir, evet.
<laughs> Bir daha senin işte ipinle kuyuya inilmez de hem geç yattık hem niye sabah kalkıyorsun? Ben kendim evet belki biraz zor kalkabiliyorum. Ama e, ben kendimi daha iyi hissedeceğimi bildiğim şeyde bir tık kendimi ittirmeyi seviyorum aslında. Yani belki sabah yedide kalkılmayabilir ama bana göre e, sabah yapılan spor e, günümün çok daha iyi geçmesini sağladığı için. Yani arkadaşlarım bazen o konuda gıcık oluyor ama onun yanında da gerçekten benim yüzümden, benim gazıma gelerek de spora başlayan çok arkadaşım var. Ve o işte o sihri aldı mı, daha doğrusu o zehri böyle minicik aldı mı vazgeçemiyorsun. O da hayatının böyle e, bağımlılıklarından, güzel, faydalı bağımlılıklarından bir tanesi oluyor aslında.
<laughs> İnşallah bir gün bende de inşallah nasip etsin.
Allah nasip etsin diyelim.